Sözcü Gazetesi 30 Ocak 2022 Saygı Öztürk. İmamoğlu her şeyi Sözcü'ye anlattı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun karla mücadele çalışmaları devam ederken daha önce randevusu verilmiş, bunun için Ankara'dan İstanbul'a gelmiş olan İngiltere'nin Ankara Büyükelçisiyle Balıkçı'ya gitti. İyi ki de gitti. Çünkü bu olayın arkasından mobese olarak bilinen kent güvenliği yönetim sisteminin gizli olması gereken kayıtlarının ortaya saçıldığına tanık olundu. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, CHP'li belediye başkanlarının telefonlarının dinlendiğini öne sürmüştü. Görüntülerin ortaya çıkması başkanların izlendiğini de ortaya koydu. Güvenlik amacıyla izleniyorsa izlensin ama görüntülerin ortaya saçılmasına ne demeli? Bu durum Kılıçdaroğlu'na gelen bilgilerin doğruluğunu ortaya koydu. Bakan soruşturma başlatacağını bile açıklamadı. Bir kişiyle konuşurken söze nasılsınız diye sormak adettendir. Ben de İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na sordum. Şu karşılığı verdi. Gayet iyiyim. Ne diyelim? Ülkemizin bu sürecini hep beraber yaşıyoruz, demleniyoruz diyorum. Bazen daha kötü şeyler de yaşayabiliriz diye düşünüyorum. Ama Allah'ın izniyle zor günleri aşacağız. Değerli kalemlerin de doğru zamanlarındaki katkısıyla bu daha da kolay olacak diye düşünüyorum. Mobese kayıtlarının ortaya çıkmasına İmamoğlu tepkili. Nitekim konuyu savcılığa taşıdı. İnşallah bundan sonra da bu tarz olaylar yaşamayız. Bu olay Adalet Bakanı'nın kellesini aldı. Birazcık düzgün kim varsa onları herhalde bu iş gibi götürecek görünüyor. Sizce birazcık düzgün kim varsa onları herhalde bu iş gibi götürecek görünüyor, dedi. Başkana sizce Adalet Bakanı neden alındı diye sorduğumda şunları söyledi. Yaptığı bir açıklama mı etkili oldu bilmiyorum. Yaptığı bir açıklama mı etkili oldu bilemiyorum. Abdülhamit Gül, FETÖvari bir anlayış ve uygulamaların hiçbir zaman gerçekleşmemesi için hukukun gerekli tedbirleri alması en esaslı görevidir demiş. Sanırım Adalet Bakanlığı'nın resmi hesabından yayınlamış bunu. Bu cümle mi ağırına gitti birilerinin ben anlamadım. Bu çok acı bir durum yani. Kardı, eksikti, fazlasıydı, o kurum, bu kurum tartışmalarını İmamoğlu, bunlar hepsi makul tartışmalar. Bunlar üzerinde çirkeflik de yapılır. Çirkeflikler bile makul ama cidden mobese kayıtlarının ortaya çıkarılması çok mühim meseledir. Bir hayati meseledir ve örnek teşkil eder. Böyle normalleştirdiğimiz zaman bu süreci Allah hepimizi korusun yani. Devletimize, milletimize, hukuka zarar verir. Bana dediler ki kime güveniyorsunuz? Ben devletime güveniyorum, hukuka güveniyorum, milletimize güveniyorum. Bir de Yaradan'a sığınırım. Yani bunun dışında insanın güvencesi olmaz ki. Allah korusun herkesi dedi. İmamoğlu başkanların dinlendiği iddiası içinde şunları söyledi.
Sayın Kılıçdaroğlu bu konuyu gündeme getirdiğinde ne yazık ki o dönemde bu bir iddia mıdır diye yorumlandı. Hatta genel başkanımız hakkında bir cumhuriyet savcılığına suç duyurusunda bulunuldu. Soruşturma da başlatıldı ama görünüyor ki öyle yani bir gerçek. O kadar gözleri dönmüş ki tabiri caizse magazin meselesinin içerisine dahil olacak şekilde. Polisin bütün imkanlarını kullanacak kadar da gözleri dönmüş. Yani bu kadar enteresan bir durumdayız. İngiltere'nin Ankara Büyükelçisi ile Balıkçı'ya gitmelerinin zamanı eleştiriliyor. Bunu sorduğumda İmamoğlu konuya şu açıklamayı getirdi. Bu konuda farklı düşünülebilir. O andan başka bir karar verilebilir ama benim baktığım pencereyi izah etmekle yükümlüyüm. O da şu. O kara rağmen bir gün önce İngiltere Büyükelçisi ve karısı Ankara'dan gelmiş. Biz de karla mücadeleye karşın gereken tedbirlerimizi almıştık. Tabii çok kronik bir duruma gelmemişken bu kararı veriyoruz. Gidip bir protokol yemeğine ağırlamasını temsiliyet görevi yapıp işimizin başına dönelim anlayışıyla bu kararı verdik. Özeti budur. Yani ülkemizde bazı şeyler çok gizli yapılınca her şey normal ama birazcık şeffaf olunca bunun üzerinde tepinmek de bir başka anlayış haline geldi. Bendeki izahı budur. Balık lokantasına gittiği için İmamoğlu'na ağır eleştiriler yapıldı. Peki o masada konuşulanların içeriği neydi? Başkan İmamoğlu şöyle dedi. Görüşme içeriğiyle ilgili safsatalar yapıldı. Yani İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İngiliz Büyükelçisi ile eşiyle görüşecek, yanında her ikisinin danışmanı olacak iki tane tercüman olacak. Bu ortamda ne konuşulabilir ki? Şehir konuşulur, şehirler konuşulur. Ülkeler arasındaki diyalog konuşulur. Ülkeler arasındaki diyalogdan İstanbul kenti nasıl daha faydalanır konuşulur. Tabii ki sohbetin içine balığın lezzetli olup olmadığı girer. Mutfak konuşulur. Kadınların olduğu yerde elbette ki kadınlar konuşulur. Bunlar konuşulur. Başka ne olacak? Yani öyle bir yerde diplomasi yemeği yiyorsunuz ki yan masanızda bir aile, arka masanızda bir aile oturuyor. Biz gizli kapılar ardında bir şey yapmadık ki çok özel manalar yüklenilsin bu işe. Bu olaydan sonra İmamoğlu'nun bundan sonra bu tür olaylardaki tavrı ne olur? Bunu sorduğumda cevabı şöyle oldu. Biz de elbette ki çok daha fazla dikkat etmeliyiz moduna geliyoruz. Ama bu insanlığımızı kaybetmemiz anlamına gelmez. Biz insanız. İnsanlar insan olduğumuz için seviyor, doğallığımızla kabul ediyor. Biz kendimize başka bir pozisyon, gizemli haller yükleyemeyiz. İnsan hatasıyla, eksiğiyle var. Bazen öyle yorumları görüyorum. Asla hata yapma şansınız yok. Ya böyle bir şey olabilir mi? Bir insanın hata yapmama şansı yok. Eksik, hata yapılabilir ama öyle bir hassasiyet doğuyor ki asla hata yapma. Bu da biraz acımasız. Ülkemiz insanına haksızlık bence. İyi niyetli her eleştiriden, öneriden, uyarıdan çıkarım yaparım ve alacağımı alırım. Hiçbirisine karşı zerre kadar bu da söylenir mi kardeşim uslubum yok. Çünkü iyi niyetli her eleştiri, öneri, uyarı benim için kıymetlidir. Baktığım pencere budur. Ama hukuksuzluğu, hainliği, kişisel haklara müdahaleyi öven insanları da en derinden kınıyorum.
Kaldı ki haddini aşan varsa hukuki haklarımı arıyorum zaten. Tabii şu anda hukuki haklarımı elbette ki kamusal alandan sorumlu insanlar üzerinden arıyorum. Haddini aşan olursa o tarafa da hukuki olarak bakarım ama iyi niyetle eleştiren, öneren, uyaran her şeyi alırım, dinlerim. Bir aşama sonra belki oradan çıkarımlarımla farklı uygulamalarım veya tercihlerim olur. O da beni geliştiren, hani az önce dedim ya, ne yazık ki bu tür olaylar yaşamak bizi biraz da demlendiriyor. Bu olgunlaştırıyor anlamına gelir. Ama böyle olgunlaşmayı da bu ülke hak etmiyor. Çünkü çok sayıda meseleler üzerinden müdahale ve mücadele yaşıyoruz. Yani bunlar bu ülkenin vaktini çalıyor. İmamoğlu bir vatandaşın sosyal medyada paylaştığı elektrik ve doğalgaz faturaları için bunları ben nasıl ödeyeceğim diye sorduğunu belirtiyor ve şöyle devam ediyor. Bu ülkenin en temel meselesi bunlar. Geçen sene 1 ile 20 Ocak arasında askıda fatura için bize faturamı ödeyin diye gelen başvurularla bu yılın aynı tarihlerinde gelen sayıyı karşılaştırdık. Faturamı ödeyin diyenlerin sayısı tam 2 kat artmış. Bu 2 kat farkı asgari ücretle %50 insanların gelirinin artmasına rağmen oldu. Bu bence çok düşünülmesi gereken bir husus. Emniyette olması gereken İmamoğlu ile mobese kayıtlarının çıkması kuşkusuz çok rahatsız edici. İmamoğlu rahatsızlığını şu sözlerle dile getirdi. Bu mobese meselesi mühim bir meseledir. Bu ve buna benzer sızdırmaların çok acı sonuçları olabilir. Bu konudaki desteğinizi şahsım adına demiyorum, ülkemizdeki hukuk adına zaten hep yaptığınız desteği esirgemeyin. İmamoğlu'na İçişleri Bakanlığı tarafından başlatılan soruşturmayı da sordum. Cevabı şöyle oldu. Ortada bir şey yok. Gidin bir şey bulun araması var. Onu da getirin, bunu da getirin, şu ihaleyi de getirin, şurayı da soruşturalım gibi böyle hattı, sınırı büyüterek gidiyorlar. Bizim için bir mahsuru yok. Ben teftiş edilmekten imtina edecek bir belediye başkanı hiç olmadım, olmam da. Ama günün sonunda burada bir şey var. Makul bir teftişten ziyade bir siyasinin boş lafı üzerine altını doldurun çabası var. Biz saygın müfettişlere güveniyoruz. Onların teftiş ahlaklarına inanıyoruz. Yapsınlar teftişlerini, göreceğiz. Henüz teftişleri bitmedi.